Bugün başarı konusunda en tepe %10 içinde olanları, daha altta %75 içinde olanlardan ayıran şeyler hakkında konuşacağız. Başarılı CEO'lara ya da finans dünyasının tepesindekilere baktığımızda bu insanların bir miktar sosyopat, narsist ve ben merkezci olduğunu düşünüyorsunuz ki bu insanlar gerçekten de öyleler. Ve bu özellikle de başarılarının önemli birer parçası. Bugün sizinle en tepedeki başarılı insanlarla en dipteki başarısız insanlar arasındaki farkı paylaşacağım. Bunu da çok spesifik bir şekilde yapacağım. Sorun şu ki çok başarılı insanlara baktığımızda bu insanlar çok disiplinli, zamanlarını ve kaynaklarını çok iyi yönetebilen insanlar deriz. Ama böyle disiplinli olmayı, kaynakları en iyi şekilde yönetmeyi nasıl başardıklarını tam olarak bilemeyiz. Ben kaynaklarımı yönetme konusunda iyi değilim ve bu adamlar bu konuda iyiler diyebiliriz. Ama bu konuda nasıl daha iyi olabileceğimizi bilmeyiz. Ben bugün size beraber çalıştığım yüksek performansa sahip insanların çoğunda gözlemlediğim 3 bilişsel özelliği öğreteceğim. Bunlar narsizm, sosyopati ve nörotizm ile alakalı özellikler. Bu özellikleri negatif olarak düşünüyoruz. Ama bu özellikler insan türünün özellikleri. Yani hepimiz bunlara çeşitli derecelerde sahibiz. Narsist kişilik bozukluğu ya da sosyopati dediğimiz antisosyal kişilik bozukluğu aslında hepimizde bir dereceye kadar olan bu özelliklerin uç noktalarda olmasından ve bu nedenle de problem haline gelmesinden kaynaklanıyor. Burada size bu özellikleri pozitif ve iyi şekilde nasıl elde edebileceğinizi göstereceğim. Sosyopatiden başlayalım. Psikiyatristler ve cerrahlar sosyopati skalasında ortalama nüfusa göre yüksek dereceye sahip insanlar.
Bu psikiyatristlerin ve cerrahların kötü insanlar olduğu anlamına gelmiyor. Empatilerini kısıtlayabildikleri anlamına geliyor. Bir psikiyatrist örneğin her gün şiddetli depresyona sahip birçok insanla görüşüyor. Her gün 8 saat bu insanların sorunlarını dinliyor. Psikiyatristin bütün bu dinledikleri tarafından depresyona sürüklenmemek için empati kalkanları geliştirmiş olması, empatisini kısması gerekiyor.
Bu özellik başarılı insanlarda oldukça spesifik bir şekilde ortaya çıkıyor. Başarılı insanlar kısa vadeli merhametin içine çekilmeme ve uzun vadeli merhamete eğilim konusunda oldukça iyiler. 17-18 yaşındayken ebeveynlerinden birisi evi terk etmiş, hemen hemen aynı durumdaki iki kişiyi ele alalım. Bu iki insanın kendilerinden küçük iki kardeşleri olsun. Bu insanlardan biri kısa vadeli merhamet tarafına eğilimli olsun. Yani ailesi için kendisini feda ederek doğru şeyi yapsın, tırnak içinde doğru şeyi yapsın. Üniversiteye gitmesin, annem ya da babam bu işi tek başına yapamaz, tek seçeneğim bu diyerek kardeşlerini yetiştirmek için çok da nitelikli olmayan işlerde çalışıp para kazansın. 10 yıl sonra bu ailedeki çocuklar genellikle çok daha başarılı olmazlar. Zira ailedeki kültür başarı değil de hayatta kalma üzerine kurulu. Diğer genç ise evet durum çok kötü ama onlara daha iyi bir gelecek sunmak için onları geçici bir süreliğine geride bırakmam ve üniversiteye gitmem şart desin. Bu kişi üniversitede çok çalışsın, fakir büyümesine rağmen iyi bir iş edinsin ve çok yüksek maaşlar kazansın. 10 yıl sonra bu kişi artık kardeşleri için pozitif bir rol modeli ve kardeşleri de çok başarılı olma yolundalar.
Bu genç yılda 250 bin dolar kazanarak ailesine çok iyi bir hayat sunarken birinci genç yılda 35 bin dolar kazanarak çok da faydalı olamıyor. İkinci gencin ailesi 3-4 yıl çok çok zor bir dönem geçirseler de daha sonra rahata eriyorlar. Uç bir örnek oldu ama burada esas konu şu. Başarılı insanlar merhamet duygusuyla kum torbasına dönmeye dirençliler. Sizden yapmanızı istediğim kendi hayatınızı gözden geçirip kısa vadeli merhametin, nazik ve bonkör olmak, başkalarına destek vermek için yaptığınız fedakarlıkların maliyetine bakmanız. Çünkü başarı konusundaki alttaki %50 içinde olan insanlarda gördüğüm, bu insanların birçoğunun kısa vadeli merhametin, saçma suçluluk duygusu tuzaklarının içine çekilmiş oldukları ve sürekli olarak kendi ayaklarına sıktıkları. Bu insanlar çok fazla fedakarlık yapıyorlar ve hayatlarındaki insanlar bu fedakarlıkların faydalarını görseler de fedakarlığı yapanların yıllar sonra ellerinde hiçbir şey kalmıyor. Hayatta bir miktar daha sosyopat olmaya, bir miktar daha kendinize odaklanmaya ihtiyacınız var. Kısa vadeli merhametin içine hapsolmaya karşı koymalısınız. İkinci olarak da narsizm hakkında konuşacağız. Narsizm başarılı insanların zihninde sadece kendini düşünmek olarak çıkmıyor. Oldukça spesifik bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu insanlar hayır deme konusunda çok yetenekliler. Yalnız kullandığım kelimelere dikkat edin. Hayır deme konusunda yetenekli olmak, ortalama bir insandan daha fazla ya da daha az hayır demek anlamına gelmiyor. Bu insanlar hayır kavramı konusunda ustalar. Yani ne zaman hayır demeleri gerektiğini, ne zaman hayır dememeleri gerektiğini çok iyi biliyorlar. Örneğin arkadaşları, iş arkadaşları ve hatta patronları ufak tefek şeyler için yardım istediklerinde hayır demesini biliyorlar. Eğer çevrenizdeki insanlara hayır deme konusunda sıkıntı yaşarsanız, çevrenizdeki insanlar size daha fazla yardım talebiyle gelirler. Özellikle de düşük özdeğere sahipseniz bu sizin için oldukça yıpratıcı olabilir. Çünkü özdeğerinizin bir kısmı insanların size minnettar olmasından geliyor. Ama iyi bir arkadaş olarak sürekli borç verdiğinizde, sürekli yardım ettiğinizde takdir edilmeyen bir kum torbasına dönüyorsunuz. Kendinize yatırmanız gereken şeyleri başkalarına veriyorsunuz. Burada mümkün oldukça ileride size fayda getirecek şeylere evet deyin. Eğer şu anki durumu korumak için evet diyorsanız bu konuda da çok dikkatli olun. Başarılı insanlarda gözlemlediğim bu insanların çevrelerindeki insanlara 4. 5. kez yardım etmek yerine yeni insanlara yardım etmeyi tercih ettikleri. Eğer bir insan sürekli kendilerinden yardım istiyorsa o insana hayır deyip yeni bir insana yardım etmeyi tercih ediyorlar. Örneğin patronlar birkaç kere hafta sonu çalışmalarını istediğinde patronlarına hayır diyorlar. Ama örneğin yeni bir proje üzerinde danışmanlık isteyen ya da başka bir şirkette yardım isteyen birine evet diyorlar. İşinizde çok çalışmamalısınız ya da patronlar kötü insanlar demiyorum. Ama benim gözlemlediğim çok başarılı insanlar yeni fırsatlara ve yeni insanlara evet demeyi, aynı insanlara sürekli evet demeye tercih ediyorlar. Üçüncü konuşacağımız konu ise nevrotizm.
Başarılı insanlar daha çok B tipi başa çıkma tekniklerini kullanmaya meyilliler. Psikolojide ve psikiyatride temel olarak 3 seviye başa çıkma mekanizması var. En tepede bilişsel yeniden çerçeveleme var. Alt seviyesinde de aksiyona meyilli başa çıkma mekanizmaları var. Ve en alt seviyede de duygu odaklı başa çıkma mekanizmaları var. Çok başarılı insanları bu orta seviye başa çıkma mekanizmalarını daha çok kullandıklarını gözlemliyorum. Bu insanlar mutsuz olduklarında, negatif bir deneyim yaşadıklarında bu deneyimi düzeltmek için çevrelerini düzeltiyorlar. Bu insanlar aynaya baktıklarında gördükleri vücutlarından utanç duyduklarında bu utancı düzeltmek için spor salonuna yazılıp şekle girmeye başlıyorlar. Bu insanlar acı çekmeyi başarıyla değiştirmeye çalışıyorlar. Bu tür bir başa çıkma mekanizması kullandığınızda içsel bir ferahlama elde etmiyorsunuz ve bunu anlamak çok önemli. İçsel duygularını düzeltmek için dışsal çevrelerini yeniden şekillendiriyorlar. Başarılı insanlar örneğin patronları kendilerinden memnun değillerse daha fazla çalışıyorlar. Şimdi burası biraz hassas bir konu, zira ya patronları narsist ve mantıksız beklentiler içinde biri ise, yani aslında patron hiçbir şekilde memnun olmayacak biri ise, bu durumda ne kadar çok çalışırsanız çalışın patron sizden memnun olmayacak. Bu oldukça ilginç bir durum. Zira bir yandan patron hiçbir zaman memnun olmadığı için kişi acı çekmeye devam eder ama sürekli çok çalıştığı için daha başarılı bir insan olur. Yani bu durum toksik yakıt dediğimiz bir şey yaratır. Tıp öğrencilerinde çok yüksek nörotizm görüyoruz. Yani içsel kaygıya daha yatkınlar ve sürekli tedirginler. Ama bu onların cuma akşamları partiye gitmek yerine kütüphanede çalışmalarına neden oluyor. Normal bir insan bütün hafta çalıştım, şimdi rahatlama vakti derken bu öğrenciler için tüm hafta çalışmak yeterli olmuyor. Sürekli bir ya derslerden kalırsam, ya başarısız olursam, ya istediğim gibi kazanamazsam kaygılarına sahipler. Bu strateji kısa vadede oldukça adaptif. Ama ben bu insanlarla çalıştığımda onların bu başa çıkma mekanizması seviyesinden çıkmalarına yardım etmeye çalışıyorum. Zira daha iyi hissetmek için sürekli olarak çevreyi yeniden şekillendirme ihtiyacında yan etkileri var. Örneğin aynada gördüğünüz kişi size utanç veriyorsa spor salonuna gidip çalışmak oldukça sağlıklı bir şey. Ama bundan sonra bile hala memnun olamazsanız biraz botoks yapayım, biraz estetik yaptırayım, biraz şuraları doldurayım diye gidebiliyorsunuz. Bu durumda hiçbir şey sizi tatmin etmiyor. Kız arkadaşı ya da patronu bir türlü tatmin olmayan birisi çok kolay kontrolden çıkabiliyor. Bu strateji başarı getirse de büyük ızdıraba neden olabiliyor. Kısacası benim başarı konusunda tepe %10 içinde olanlarda gördüğüm bilişsel özellikler bunlar. Bu insanlar biraz daha sosyopat, biraz daha narsist, biraz daha nevrotikler. Eğer başarı konusundaki altta %50 içindeyseniz ve mutlu değilseniz bu üç bilişsel özelliği kullanmanızı tavsiye ederim. Kendinize kısa vadeli merhametin kurbanı olup olmadığınızı sorun. Bugün başkalarına yardım etme çabanızın sadece kendi kapasitenizi değil, başkalarına yardım etme kapasitenizi de sabote edip etmediğini kendinize sorun.
Eğer bu soruların cevabı evet ise kısa vadeli merhametinizi sınırlandırmanız gerekli. Hayır deme konusunda biraz daha dikkatli olmaya bakın. Ne zaman hayır demeniz gerektiği, ne zaman hayır dememeniz gerektiği konusunda ustalaşmaya bakın. Yardım ettiğiniz insanlar sizden sürekli yardım istiyorlar mı diye bakın. Bu tür insanlara yardım etmeyin demiyorum. Ama bunu sınırlandırmazsanız bu insanlar sizi aşağı çekerler. Başarı konusundaki dipte %50 içinde olanlar negatif duyguları ile duygu odaklı başa çıkma mekanizmaları kullanarak başa çıkmaya çalışıyorlar. Negatif duygu hissettiklerinde dışsal bir şeyi değiştirmeye çalışmak yerine gidip kendilerini madde kullanarak, bilgisayar oyunu oynayarak, bilmem ne izleyerek ya da sürekli şikayet ederek uyuşturmayı seçerler. Başarılı olmak istiyorsanız duygu odaklı başa çıkma mekanizmalarına kaçmamanızı, toksik yakıt kullanmanızı tavsiye ederim. Aksiyon merkezli başa çıkma mekanizmaları kullanın. Daha iyisi bilişsel yeniden çerçeveleme ama o mekanizma bugünün konusu değil.